Hoş geldin, sefa geldin sevgili Gürcan Bilgiç.
Hoş bulduk. Yani devre arası öyle değildik tabii.
<laughs> Devre arası hiç öyle değildin.
<laughs> Devre, devre arası hakikaten e, yani hep birlikteydik. Müsaade ederseniz o sohbeti aktarayım. Özeldi ama e, sıkıntı duymaz. Oturduk, ne olabilir? Hocayla işte Gökhan Hocayla. Sen de oradaydın. Sonra kaçtın gittin şeye. Maç yayınına gittin.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Melih'le birlikte ne olabilir? Nasıl yapılmalı? Sistem mi değişmeli? E, forvet mi almalı? Orta sahadan vazgeçmeli? Bek ham, hamlesi mi yapmalı? Diye düşünürken Oğuz Hoca'yla dedik ki yani maç Talisca'yı çağırıyor dedik.
Tabii.
Çünkü e, Rize takımı e, darbeli oynuyordu. E, yakın temasta oynuyordu.
Yakın temaslı.
Duran hakikaten e, faul almayı başarıyordu. O Samet'le stoperlerle olan mücadelede. E, dolayısıyla iyi bir frikikçi o, orada lazım diye düşünüyorduk. Ayrıca ayağına, topa hakim.
Skor da lazım orada.
Aynen. Şimdi e, tabii garip bir ilk gol oldu. Yani kaleciden tabii tabii işte
Futbol anların oyunu ama işte yani bir şey tetikleyecek bir şey olması gerekiyor.
kale, kaleciye çarptı gitti, direğe çarptı, oradan oraya gitti. E, Asensio şöyle şu kadar bir farkla şeyden kurtuldu.
Offside'dan kurtuldu.
O, o,
Asensio'nun fırsatçılığı,
Tabii.
tabii fır,
offside'a girmeden.
Tabii.
aynen fır, fırsattan kurtuldu. Mesela maç iki iki oldu. Daldan dala atlamayayım da. E, Levent bir araya girdi. <laughs> Top. Fenerbahçe kale
Direkten döndü.
Tabii.
direğinden döndü.
Tabii tabii.
Yani Levent ters bir vuruşla uzaklaştırmak, çünkü orada Sow vardı, çok son derece tehlikeli bir pozisyon.
Yani tabii üç üç ikiye dönüyordu.
üç iki olabilirdi.
So- solla vursa üç iki olurdu hocam.
Skor. Değil mi?
Esas ayağı sol ya, sağla vurduğu için kaçırdı.
Ancak <laughs> şey yaptı. E, yani kendi içinde başka hikayeleri de e, olabilecek bir karşılaşmaydı. Şeyin, e, İlhan Hoca'nın hazırlanması, e, kurduğu setler, görevlendirmeler, işte e, tek santrafor üstünden oyunu genişletmesi, oralara gitmeyi, bunlar dört dörtlüktü. Yani Rize takım beş gol yedi ama hocası iyi hazırlanmış. Allah var. Özel, özellikle ofansif e, açı, açıdan e, baktığımız zaman. Fener'e yaptık, Fenerbahçe'ye yaptıkları baskı. Ama şeyden sonra Melih e, on beşte iki sıfır oldu. Ondan sonra e, Duran'ın yirmi dört müydü hoca?
Evet.
Golü kaçırdığı dakika.
Tabii yirmi dördüncü.
Evet, yirmi dört.
yirmi dördüncü dakika. Bak o dakikadır kırılma dakikası ha. Yani o golle birlikte yani o, o gole kadar çok etkili gelemiyordu Fenerbahçe takımı.
Kaçan golle.
Ama o golle birlikte bir uyudular. Yapabiliriz dediler. Ee, biz, biz bunu e, şey yapacak güçteyiz dediler. Tabii ikinci yarı gollerin e, şey gelmesi, e, çabuk gelmesi yani altmış kaçtı?
elli beş elli sekiz.
altmış beşte üç iki oldu.
Evet, yani on dakika içerisinde üç gol.
Tabii. Yani e, altmış beşte üç iki oldu. Tam bir büyük takım refleksi verdiler. Onun da altını çizelim. E, tartışacağımız, performansını tartışacağımız oyuncular var. Süreçte elbette konuşuruz. Ama iki oyuncu çok farklıydı. Biri Nene. İki asist yaptı. Hem Talisca'ya hem e, En-Nesyri'ye. İkincisi de Asensio'dur yani. Yani Skriniar'ı da elbette e, bir noktaya koymamız lazım. Gerçek bir takım e, lideri. Burada şu, şu kimliğini yeniden kazandığını düşünüyorum ben Fenerbahçe takımı. Yani büyük takım kimliğini.
De, değil mi?
Değil mi?
Perçinliyor şimdi.
Aynen. Yani e, şey çünkü yani devre bittiği zaman işte arkadaşlarım bana mesajlar yazıyorlar. Bakıyorum sosyal medyaya. E, envanter o kadar dolu ki Oğuz Hocam. Yani bu tip maçlar siz de hatırlıyorsunuz. Yani Fenerbahçe iyi gider. Tam derbi öncesi işte böyle bir karşılaşma iki sıfır mağlup sürpriz kayıp ortalık karışmaya başlar. Ee, bizler oturur konuşuruz, herkes konuşur. İşte En-Nesyri varken Duran niye oynadı? Yani şey üstünden, sonuç üstünden hocanın yaptığı değerlendirmeler, per- performanslar ve her şeyden ötesi Fenerbahçe camiası kendi kendini dövmeye başlardı. Bir kere ondan da kurtuldular. Çok net bir yanıt verdiler. Hakikaten yükselen e, performansa sahip işte İsmail Yüksek'in altını çizelim. İşte e, Nene'nin altını çizelim.
Nene'nin altını çizelim. Asensio'nun, Talisca'nın.
Bence Oğuz Hocam ya da Gökhan Hocam açıklar. Ya ben de açıklamaya çalışırım ama onların gözleri daha farklı tabii. Teknik adam olarak adam mı ikinci santrafor gibi oynattı sanki değil mi hocam? Hiç çizgiye bastırmadı.
Nene'yi içeri soktu sürekli.
Nene'yi. Yani sürekli içeri soktu.
Bir sağda bir solda.
Tabii hayır, farklı bir pozisyon.
Çok gezgin oynadı.
Farklı bir pozisyon, farklı bir e, görev. Belki de Semedo yok diye yapmıştır öyle. Onu da bilemem yani. Çünkü Semedo varken nereye çizgiye basıp Semedo oralara gidiyordu. Ee,
Hem de kanadı açmak için yani.
o, o,
Ama kanatta da maalesef e, Semedo yoktu, Mert vardı.
o, o, o bölgeye gidiyordu. Ee, Gökhan Hoca'nın da dediği gibi bu, bu bir süreç, kaybetmemeleri lazımdı. Çok e, görkemli yani skor olarak da görkemli bir galibiyetle kazandılar. E, derbiye kayıpsız gir, girmeleri gerekiyordu. Hem camianın o sinerjiyi yakalaması hem takımın o e, kendine olan güvenini pekiştirmesi. Bir de şeydir işte Cuma günü buradaydık. Değil mi Gökhan Hocam? Ya milli takım dönüşleri hep problemdir. Melih. İşte Galatasaray'da yaşadı.
Tabii. İki dönüşte de yaşadı.
Yani beş, hayır bugün bugün Beşiktaş'ta yaşadı.
Yıpranarak yaşadı.
Şey işte Fenerbahçe'de yaşadı. Yani iki oyuncusunu getirmedi buraya. Sıksalar belki oynayabilecek durumdalar. Alvarez'le Çağlar. Ama dedi baktı sıkıntı var, sakatlık olabilir. İki oyuncusunu e, getirmedi. O kadroda o şansı veriyor tabii e, teknik adama. O seçimi yapma şansını ama e, çok çok iyi bir galibiyet oldu Fenerbahçe açısından. Yani e, yolunu açtığı, kendine güvenini kazandığı, taraftarın tekrar takıma inancının e, perçinlendiği, e, hoca için e, yeniden risk alabileceğini, anlayabileceği, hangi oyuncudan neleri bekleyebileceğini tadabileceği e, güzel bir maç oldu Fenerbahçe açısından.
Bu sezonun ilk kez e, galibiyet serisi beş maça çıktı. beş maç üst üste kazanmanın keyfini yaşıyor Fenerbahçe takımı. E, hani e, bir seri yakaladıktan sonra e, işler biraz daha tabii çok önemli değil mi?
Kazanma alışkanlığı gelmeye başlıyor. Ya burada şimdi Tedesco'nun ilk on biri sabitlemesi asıl olan. Yine bugünkü ilk on bire baktığımızda e, Semedo'nun olmadığı bir e, haftada Mert'i oynatması doğal. Yani ilk on bir içerisinde eleştiri getirebileceğimiz tek nokta sol bek mevkiinde Archie Brown'u bu kadar geride tutması, Levent'i öne çıkarması.
Ki daha önce de belirtmiştiniz benzer tercihlerde.
Levent'in tabii. Evet, yani diğer taraftan En-Nesyri'yi oturtturdu. Deplasmanda Jhon Duran dedi. Jhon Duran'ın da oyun stiline baktığımızda bugün çok daha net gördük. Gerçekten duvar olabiliyor, topu tutabiliyor, orta sahaya tekrar oynayabiliyor. Yani ilerleyen haftalarda Jhon Duran çok daha verimli olacaktır. Hele ona eşlik eden diyelim Asensio daha fazla eşlik etmesi lazım. Talisca oyuna girdi, eşlik etti. Jhon Duran'ın varlığı Talisca'yı rahatlattı bugün. Ama Jhon Duran doğru bir tercih. Esas vurgu yapmak istediğim, ilk on biri belirlerken bu orta sahayı bozmadığı sürece hep başarılı olacaktır. İşte Alvarez yorgun diye getirmemişler. Alvarez'in önemi bir kez daha göründü bugün. Orta saha yapısını bozmayan bir Talisca, Tedesco bugünkü oyunda takdiri hak ediyor. Çünkü oyunun gidişatını gördü. Yaptığı her hamle gayet güzeldi ve doğruydu. İşte Fred'in yerine Talisca'yı almak, Asensio'yu İsmail'in yanına biraz daha yakınlaştırmak. Çünkü gol gerekiyor. E, Talisca gibi bir kaliteli ayağı oyunu alması son derece doğruydu. Yani her hamlesi doğruydu ve onun Mükafatını da aldı.
Semeresini de aldı.
Şimdi Oğuz Hocam Asensio geldiğinden beri daha fazla verim alınması gerektiğini, daha efektif, tabii tabii daha efektif kullanması gerektiğini zaten geldiğinden beri söylüyor.
Tabii. Potansiyelinin yüksek olduğunu söylüyor. Söylüyor.
Yani Asensio gole yakın bir oyuncu, özellikle pozisyonu hazırladığınız zaman ki bugün ki o gol vuruşlarında her türlü orada.
Orada.
Sen şimdi Asensio ile Talisca gibi bir oyuncuyu doğru zamanlarda, doğru şekilde, doğru pozisyonlarda kullandığın zaman bunlar kaçınılmaz. Gol pozisyonuna girdikleri an bir de gol şansları hakikaten çok fazla oraya geliyor. E şimdi Duran'ı da alıştırmaya başladın. Duran da dediğin gibi agresif bir santrafor duruyor, e pozisyona giriyor, bir şekilde rakibi zorluyor, korkutan sağlam bir fizik. Bence bugün yaptıklarında işte Mert'le oyuna başladı. Ama iki birden sonra öyle enteresan değişiklik. Mert oyundan çıktı mesela. Sol bek olan Levent'i sağ beke aldı.
Archie Brown.
Sol beke Archie Brown'u aldı. Yani normalde bunu kolay kolay kimse yapmaz. İki tane sol ayaklı sol bek oynayan oyuncuyu birisini sağ beke aldı. Ötekini sol beke aldı. Sol beke alınan oyuncu da Archie Brown da golünü attı zaten.
Golünü attı.
Tabii.
Yani baktığın zaman kolay değil. Ne düşünerek aldı esasında merak etmek de lazım onu biraz.
Ya şey oluyor bazen biz çok severiz şapkadan tavşan çıkardı şeylerini. <laughs> Yani bu ha bu değişiklik mantıksız.
Benzetmelerini.
Açık konuşalım, mantıksız. Yani Oğuz Aydın sağ bek oynayabiliyor. Onu değerlendirebilirsin. Ee, belki bir değişikliği tutmak istedi. on kişi kaldıktan sonra yapsaydı bu değişikliği gene anlayabilirdim. Rakip eksildikten sonra
Öncesinde yaptı.
Ha.
öncesinde yaptı yani. on bir on bir oynarken yaptı. on kişi kaldıktan sonra yapsa gene anlarsın. Ee, seni tehdit etmiyor oradan o, o bölgeyi e, onunla tutabilirim dersin. Ee, ama işler iyi gitti. Yani on dakikada üç golün gelmesi. Hakikaten ilk gol bir piyango golü.
Tabii.
Ardından e, tabii
Kırmızı kart zaten aptalca iki tane sarı karttan atıldı.
e, şey yani maçın taktiğinde, Rize Spor taktiğinde bastırıyoruz, topu kaptırdığımız zaman faul yapıyoruz var.
Var var.
Yani şey içinde e, hoca seninle konuştuğunda on altı mıydı?
Tabii.
Değil mi? altmış yetmişte on altıydı faul sayısı. Galiba yirmi küsurda bitirdi Rize Spor. Yani Fenerbahçe'nin yaptığı sadece altı faul.
Tüm kritik geçişleri taktik faulle durdurdu Rize.
Taktik yani o şey var. Ama işte bir noktada o kalite geliyor.
Tabii.
Bütün, bütün problemleri çözüyor. Ve teknik adamın yapacağı o nedenle Tedesco'yu tebrik etmek lazım.
Tabii.
Yani doğru hamleler yaptı. Talisca yattı oraya. Archie Brown'u oyuna alması do- doğru hamleydi. E, Levent'i oraya alması bir riskti. Belki e, değişiklik hakkımı başka şeye saklayayım e, diye tuttu e, elinde.
Diyebilirim.
Şey, e, Duran'ı çok iyi oynattı. Duran da şöyle bir parantez de var. E, daha önce seyrettiğimiz maçlarda çok agresif bir oyuncu. Rakiple dalaşan, eden. Mesela bu maçta hiçbir şekilde ki şey yaptı da yani tabii tabii Rize Rize defans sürekli dokundu, dokundu, dokundu.
Tabii Samet çok yakın oynadı. Sürekli rahatsız etti.
Yani o hadi demesini beklediler. Şeyde de var o değil mi? Osimhen'de de var.
Tabii onda da var.
O agresiflik yani canı yandığı zaman falan itiyor.
Ki bu çok genç bir oyuncu. Her an bir
Tabii daha genç.
Tabii.
hata yapmaya da meyilli.
Müsait.
Bir, bir de şu var gene Duran için açtığımız zaman. Mesela bu oyuncu ilk transfer edildiğinde hocam e, böyle e, çok yetenekli ama futbol oynayan bir santrafor değil. Yani alayım vereyim, boşa kaçayım, e, işte ver, ver kaç yapayım.
Ama onları görecek bir türlü zaman olmadı ya.
İşte ar, ar, yok yok.
Belki var da görmedik biz bir türlü.
Şey,
<laughs> Bugün bir kısmını gördük.
Bugün gördük ama.
ha, onu söylemeye çalışıyorum. Gökhan şeyde de öyle. İngiltere'de oynarken de, Premier Lig'de de. Babanın aklında sadece kale var. Atıyorlar bunu topu, koşuyor, gidiyor, vuruyor.
Gol, gol vuruş.
İngiltere'de çünkü sonradan oyuna giriyor. Yapacağı tek şey gündemde kalması için gol atmaktı.
Ha.
Orada da onu yaptı. Onu yaptığı için zaten El Nasır ona o
Rekor transferi tabii canım o
Tabii.
parayı verdi yani.
yaşta.
Yani çocuğun daha yirmi bir yaşında ama oyunu bu. Yani alayım, gideyim, atayım geleyim bizim Cemil abi gibi. Kulakları çınlasın. <laughs> Ya da filmi oynadı işte çok güzel. Seyretmeyenlere tavsiye ederim. Lefter abi de öyleymiş.
Lefter.
Biz seyredemedik Lefter abiyi.
Cemil abi yetişemez de hiçbir şekilde. Onun kalitesine
Yok yok.
Tabii canım Ce- Cemil
ulaşamaz da.
Ama mesela Ce- Cemil abi alırmış, hakikaten koyarmış, gelirmiş topu.
Turan'ın kalitesi.
Ee, gelirdi. Ben çok küçüklüğümde yetiştim ona.
<laughs> O kadar o kadar o kadar seyrettik canım yani biraz seyredemedik.
Tamam mı? Yetiştim. Ama Lefter abiyi seyredemedim. Ama Lefter abi de öyleymiş.
Tabii
Alırmış, gidermiş, koyarmış, gelirmiş yani. Birebir bir artı bilmem. Neyse. Yani Duran da modern zamanda onu yapmaya çalışan, kafasında sadece kale olan bir profil, oyuncu profil. Ama bugün bugün takımın parçası oldu.
bugün
Tabii o duvar olmalar,
Yani tabii sırtı dönük oynadı, Asensio'ya bıraktı, ona bıraktı, faul aldı. Ee, o oyunu kurarken rakip e, defans kapandığında e, kenarlara oyun kurmaya çalıştı. Yaptı, yapamadı. Ama e, çok maç eksiği var, fizik olarak eksiği var.
tabii
Oğuz Hocam altını çizer herhalde onu demek istedim. Daha birbirini tanımıyorlar saha içinde.
tanıyacaklar.
Ee, bunu başardı ve Fenerbahçe'nin e, geçen sene de lazım olan santrafor tipi buydu. Edin Dzeko vardı. Evvelki sene de vardı. Ee, daha önce Serdar Dursun'u da oynattı. Bu tip santrafor olarak şey, e, İsmail Hoca. Yani e, bağlantı oyuncusu mu diyoruz hocam ona?
Tabii.
Değil mi?
Geçişleri sağlayabilen.
Santraforu bağlantı oyuncusu olarak kullanmak. Çünkü rakip kapandı yerleştiği zaman orada bir oyun kurman lazım.